Ya böyle. Hadi itelim
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası.
Ne, ne var ekranda? Yarrağımın kafaları.
Bak akşam bak.
Ey!
Bak akşam Grove Street'e bak böyle gireceğim bak araba bu arada.
Ey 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 ey.
Hadi Allah'a emanet. Bu kim?
Göklerde kartal gibi.
Dur vurayım bari.
Vur lan onları.
Lan yok bas gidelim. Öldüm.
Lan kalabalıklar, bas bas bas, kaç kaç kaç.
Öleceğim.
Kaç.
Ananı baka girdim. Hayır. Ananın amı çık. Ha kurtuldum. Yıl dışında herkes tekrar gelebilir. Allah'a emanet. Fadıl'ı bir daha burada görmeyeceğim.
Senin ben var ya senin doğ- doğduğun gün.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben
Kazandık kazandık.
Uğruna yansın bu orman. Sana ben ezelden geldim lan.